Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kışlık bezelye hazırlığına başlayacağım. Buzlukta saklıyorum ben bezelyeleri. Konserve de yapıyorum. Onun için de ayrı bir videom var. Videonun sonuna onu da paylaşacağım buzluğu olmayanlar için. Ben bezelye için Mayıs'ın ortalarına kadar bekliyorum ki iyice olgunlaşsın. Boş çıkmasın bezelyelerim. Böyle bakın dolu dolu iri taneli olsun. Bezelyelerimi üstten sıkıp ortaya doğru rahatlıkla açıyorum. Bu şekilde gayet pratik ve hızlı oluyor. Bezelyeleriniz zaten olgunlaşmışsa çok kolay bir şekilde açıyorsunuz. Bütün bezelyelerimi bu şekilde hızlıca hazırlayıp yıkama aşamasına geçiyorum. Bezelyelerimizin içinden olgunlaşmamış böyle küçük bezelyeler çıkabilir. Bunlara bebek bezelye diyoruz. Bunları da uçlarının kılçıklarını temizleyerek yemeklerinizin içerisinde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ben hemen bütün bezelyelerimi ayıkladıktan sonra bol su içerisinde güzelce yıkıyorum. Ve yıkadıklarımı birkaç su yıkadıktan sonra süzgece alıyorum ve sularının iyice akmasını sağlıyorum. Bezelyeleri yıkadıktan sonra buzluk tadı oluyor diye bir inanış var. Yıkamadan buzluğa koyanlar var. Hayır. Bezelyeler yıkandıktan sonra da ilk günkü gibi taze oluyor. Sadece dikkat etmeniz gereken suyunun iyice akmış olması. Ben suyunun iyice akması için, hızlandırmak için böyle tepsime e, kurulama bezleri serdim ve üzerine ince bir tabaka halinde bezelyelerimi serip güzelce kuruluyorum ve hızlıca poşetlemeye hazır etmiş oluyorum. Bezelyelerimin suyu aktı, artık poşetleme yöntemine geçiyorum. Dilediğiniz gibi isterseniz kilitli poşet olur, isterseniz benim gibi bu şekilde normal buzdolabı poşetine doldurabilirsiniz. Ben yarım kilo olacak şekilde doldurdum. Aile sayısına göre arttırıp azaltabilirsiniz. Poşetimi doldurduktan sonra hızlıca size vakumlama yöntemimi göstermek istiyorum. Geçen seneden beri uyguladığım bir vakumlama yöntemi. Derin bir kabın içerisine musluktan su dolduruyorum ve bakın poşetimi bastırıp uca doğru bütün havayı çıkartıp üste bir düğüm atıyorum. Düğümü attıktan sonra el yordamıyla poşetimi düzgünleştiriyorum. Buzluğa konulacak hale getiriyorum. Suda vakumlama yöntemi benim işimi çok kolaylaştırdı. Ben pipet yardımıyla mutlaka poşetlerimin havasını alıyordum. Çünkü poşetlerin vakumlandığı zaman yer değiştirmesi daha kolay oluyor. Bazen istediğiniz gibi olmuyor. Yerlerini değiştirmek zorunda kalıyorsunuz. Bu nedenle de vakumlamadığınız zaman poşetlerdeki gıda ürünlerinin şekli bozuluyor. Düzensiz hale geliyor ve düzenlemekte zorlanıyorum ben. Mutlaka bu işlemi yapıyorum. Daha az yer kapladığını düşünüyorum. O yüzden bu yöntem benim göz bebeğim oldu. Umarım sizlerin de hoşuna gidecek bir yöntem olur. Gayet pratik ve hızlı bir yöntem. Ben bütün poşetleme işlemlerini E, bitirdim. Bitirmişken de sizlere bir konuya değinmek istiyorum. Bazı e, yöntemlerde haşlanıp sonra soğuk suya alınıp tekrar süzülüp bu şekilde poşetleniyor. Daha taze olduğuna inanılıyor. Kesinlikle değil. En taze yöntemi budur. Çiğden güzelce yıkayıp süzdürdükten sonra poşetlemeniz yeterli olacaktır. Aynı tazesinde yapmış olduğunuz gibi yemeklerinize e, buzu çözülmeden eklediğiniz zaman tazecik bezelyeleriniz ilk günkü gibi tüketime hazır oluyorlar. Ben on kilo bezelye kullanmıştım, ayıklamıştım. on bir adet yemeklik bezelye çıkarttım. Artık buzluğuma kaldırıp kış için saklamaya başlayacağım. Böyle dilediğiniz gibi benim gibi yerleştirebilirsiniz. Umarım bu yöntemi beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.